Selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar. Bugün yine teyzeoğluyla beraber kuzenle yüksek rakamlara doğru yol almaya başladık. Evet kuzen, ne diyorsun?
Günaydın diyorum. <clears throat> Uzun bir yolculuk ardından şu an Hopa'dayız. Oğuzhan diye bir arkadaşımız var bizim. Onu alacağız Hopa'dan. Ardından Borçka'ya doğru devam edeceğiz. Birkaç güzel mera var. Umarım o güzel meralardan birinde aradığımız somonu bulacağız. Şimdiden rast gelsin diyorum. Size de iyi seyirler.
İnşallah bakalım. Nasip neler karşılayacak bizi inşallah. Güzel bir av olur. Mevlam herkese daha güzelleri nasip eder inşallah. Hadi bakalım. Hava güzel, mekan güzel. Kuzenim Kaan Ağaoğlu, Oğuzhan Altınbaş. Beraber avdayız. Evet, aksiyon mini L R F çantamızı açalım bu sefer de bakalım ne var. Küçük çantamızda vibrasyonlarımız var. Evet, kaşıklarımız var. Sarı binek, hmm, natürel, gümüş ve gold. Şu goldlardan deneyeceğiz. Neden? Çünkü güneş çıkmış ve suda rüzgar var. Çok uzak atış yapmayacağım burada. Biraz derin mera. Kıyı boyu ringa ve gümüşleri takip eden somon olabilir neticesinde. Bu rüzgar da fazla bir atçek yapmaya müsait değil ama ufak ufak rüzgar kesince aksiyonlar deneyeceğiz. Hadi bakalım biraz. Evet, aksiyon kesme kaşık gold. Ay maşallah, ay maşallah. Çıkma, gel buraya. Gel buraya, şimdi alacağız seni. Aldım. Kaçmasa bizim. Gold aksiyon kesme. sekiz gram. Var, kiloluya yakın. Ay maşallah. Evet. Gel. Gel bakalım öyle yavaş yavaş. Gerek yok. Nasipse gelir, yapacak bir şey yok.
Ay maşallah. Evet, porsiyonluk üzeri güzel yine gökkuşağı aldık. Somon. Neyle aldık? Evet, aksiyon kesme kaşıkla. Ay maşallah. Balık bugün oldukça verimsizdi. Birkaç balık vurdu, kaçtı. Bir tane büyük iki buçuk kilo kaçırdım. Bugün de yine bir nasip aldık burada, bakalım. Hadi bakalım hayırlısı. Ay maşallah. Evet, aksiyon Gold sekiz gram. Günün fenomeni. Torul Barajı'nda kuzen güzel balıklar almıştı. Bende yoktu bunu. on dört gramını kaçırmıştım. Kaybetmiştim. Yeni aldığım sekiz gramlar. Evet. Aksiyon kesme kaşık farkıyla. Az önce kuzen de bir tane kaçırdı. iki buçuk üç kiloya yakın. Hay maşallah, bakalım nasıl olacak bugün. Hay maşallah. Gold aksiyon kesme kaşıkla Torul Kürt şeyde ee, Borçka Barajı'nda bir arya balığımızı aldık. Bakalım nedir? Suya benziyor. Evet, çok küçük bir şey. Hay maşallah. Gel bakalım. Aksiyon Gold kesme kaşık ile. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Hay maşallah. Çok kötü batmış. Bunu alıkoyacağım mecbur. Çünkü gözümüz dağıtmış bu hayvanı. Of. İstemediğimiz olaylar bunlar arkadaşlar. Tüh. Gözümüz ağır yırtmış. Evet. sekiz gram aksiyon Colt kesme kaşık diyoruz. Hadi bakalım rastgele. Ay maşallah. Ay maşallah. Aha da gidiyor.
Ay maşallah, ay maşallah. Aksiyon kesme kaşık. Yine gold. Evet. Güzel işler çıkardı bugün. Teşekkürler Aksiyon Av Market. Gerçekten güzel aksiyon alıyor. Yalnız bu balık hasar görmedi. Bunu salacağım. Az önceki gözüne batmıştı. Şuna zarar vermeden şöyle bir salımını yapalım. Evet. Oğuzhan! Senin için salıyorum kardeşim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kendine gel. Kendine gel, bayılma. Ayıldı, şimdi ayılır gider. Evet, hasarı yok, zararı yok. Şimdi hareketlenip gider inşallah.
Abi diyorum size de bak. Ben yıllardan beri avlanıyorum. Bak iki kere seninle sabah suyuna geldim. İki kere seninle sabah suyuna geldim. Ben normalde zaten dört kere gelmişim sabah suyuna. İki kere geldiğimde sabahtan ben verim alamadım burada. Denk gelmedi. Bir şey oldu, alamadım.
Kaçta geldin?
İki de.
Hayır, sabah suyundan bahsediyorum ya.
Normalde diyorum ben de.
Ha, normalde bak ben sana bir şey söyleyeyim. Şuraya.